Altın Tüy ve Gizemli Göl. Uzak bir köyde gökyüzü kadar parlak bir altın tüylü kuş yaşardı. Bu kuş köyün koruyucusu olarak bilinir ve herkesin dileklerini gerçekleştirirdi. Ancak bir gün kuş aniden ortadan kayboldu. Kuşun kayboluşu köyde büyük bir kargaşaya neden oldu. İnsanlar artık huzurun ve bereketin onlardan uzaklaştığını düşünüyordu. Herkes kuşun dönmesini beklerken iki cesur kardeş Ela ve Aras onun kaybolmasının ardındaki gerçeği öğrenmek için yola çıktı. Köyün dışında herkesin korktuğu sisli bir göl vardı. Göle dair pek çok karanlık efsane anlatılırdı. Fakat ninesi gölün bir zamanlar kuşun saklandığı huzurlu bir yer olduğunu fısıldamıştı. Ela ve Aras bilinmeyenlerle yüzleşmek için göle doğru ilerledi. Yolda konuşan bir tilki ve gölün kenarında yaşayan bir bilge kaplumbağa ile tanıştılar. Kaplumbağa kuşun gölün derinliklerinde saklanan bir sırra hapsedildiğini ve onu kurtarmak için cesaret, sabır ve sevgiye ihtiyaç duyduklarını söyledi. Gölde ilerlerken onları zorlayan bulmacalar ve büyülü yaratıklarla karşılaştılar. Her adımda birbirine olan güvenleri arttı. Sonunda gölün en derin noktasına ulaştılar. Burada altın tüylü kuşun bir kafeste hapsedildiğini ve bu kafesin yalnızca dürüstlük ve saf bir kalple açılacağını öğrendiler. Ela ve Aras korkularını yenerek kuşu kurtardılar. Altın tüylü kuş gökyüzüne doğru uçtuğunda köydeki tüm sisler dağıldı ve köy halkı yeniden huzur doldu. Ancak kuş onlara önemli bir ders bıraktı. Huzur ve mutluluk yalnızca bir armağanla değil, birlik, sevgi ve cesaretle sağlanırdı. Bu masal korkuların üzerine gitmenin, cesaretin ve kardeşliğin ne kadar güçlü olduğunu gösterirken, dinleyicilere huzur dolu bir uyku için büyüleyici bir yolculuk sunuyor. Uyuyan Prens ve Mavi Ay Masalı. Bir zamanlar mavi ayın büyülü ışığıyla aydınlanan bir krallık vardı. Ancak bu krallık genç prensin beklenmedik bir şekilde derin bir uykuya dalmasıyla büyük bir hüzne boğulmuştu. Hiçbir sihir, hiçbir dua prensi uyandıramıyordu. Halk arasında mavi ayın her yüzyılda bir gökyüzüne yükseldiği gece bir mucizenin gerçekleşeceğine dair eski bir kehanet dolaşıyordu.
Krallıkta cesur ve yardımsever bir genç kız olan Irma yaşıyordu. Irma herkesin korktuğu şeylerle yüzleşmekten çekinmeyen biriydi. Bir gün Mavi Ay'ın sırrını çözerek prensi kurtarmaya karar verdi. Yolculuğunda eski masallardan bahsedilen tehlikeli ırmaklardan geçmesi, yasaklı ormanlardan çıkması ve mavi ayın ışığını bulması gerekiyordu. Irma yolculuğunda sihirli bir ayna taşıyan bilge bir büyücüyle tanıştı. Büyücü Irma'ya şöyle dedi: Mavi ayın sırrını çözmek için kalbindeki en büyük korkularla yüzleşmelisin. Gerçek güç sadece cesaretle kazanılır. Irma bu sözleri kalbini kazıyarak yolculuğuna devam etti. Yasaklı ormanda bir grup konuşan kuşla karşılaştı ve onlara yardım etmek, dost kazanmak, derin bir mağarada saklanan yıldız taşını bulup onun rehberliğiyle mavi ayın ışığını taşıyan dağa ulaştı. Ancak en büyük zorluğu dağın zirvesinde bekliyordu. Mavi ayın ışığı serbest bırakmak için kendi korkularını ve geçmişteki başarısızlıklarını kabullenmesi gerekiyordu. Irma, yıldız taşının mavi ayın ışığıyla birleşerek prensi uyandırdı. Prens uyanırken krallık yeniden ışığa kavuştu ve Irma'nın cesareti tüm halkın umut kaynağı oldu. Irma sadece bir prensin değil, kendi kalbinin de kahramanı olmuştu. Bu ilham verici masal, korkularıyla yüzleşmenin, cesaretin ve hayallerin peşinden gitmenin önemini anlatıyor. Irma'nın büyülü yolculuğu dinleyicileri tatlı bir uykuya hazırlıyor ve hayal gücü canlanıyor. İyi uykular. Odayı ışıkla dolduran çocuk. Bir zamanlar karanlık bir krallıkta güneşin ışığı kaybolmuş, halk bir türlü huzura kavuşamıyormuş. Kral halkını toparlayarak şöyle bir duyuru yaptı. Kim bu devasa odayı tamamen doldurursa ona büyük bir ödül vereceğim. Ama bunu yalnızca aklını ve kalbini kullanarak yapabilirsiniz. Krallığın dört bir yanından insanlar geldi. Kimisi çuvallarla saman taşıdı. Kimisi ağır taşlarla odayı doldurmaya çalıştı. Ancak hiçbir şey odayı tamamen doldurmaya yetmiyordu. Her zaman birazcık boşluk kalıyordu. Kral umutsuzca beklerken hayal kırıklığına uğramıştı.
Bir gün köyün en küçüklerinden biri olan Loli elindeki büyük bir fenerle saraya geldi. İnsanlar onu görünce şaşkınlıkla bakarak gülümsediler. "Bu kadar büyük bir odayı mı fenerle dolduracaksın?" Loli hiçbir şey demeden fenerin ışığını yaktı ve odaya girdi. Fenerin ışığı yavaşça odanın her köşesine yayıldı. Odayı doldurmak için ne taş, ne saman, ne de başka bir şey gerekliymiş. Fenerin ışığı odanın karanlık köşelerini aydınlatarak her boşluğu doldurdu. Kral büyük bir hayranlıkla Loli'ye baktı ve dedi ki, "Sen sadece aklını değil, kalbindeki ışığı da kullandın. Gerçek güç bu dünyayı aydınlatacak olan içindeki sevgidir." O günden sonra Loli, karanlıkta sadece odaları değil, halkın kalplerini de ışıkla dolduran bir kahraman oldu. Herkes ona umutla bakarak karanlıkta yolunu bulmaya başladı. Krallık bir kez daha ışıkla doldu ve karanlık bir daha geri dönmedi. Roma'nın Gümüş Kuşu. Eski Roma'da Aventinus tepesinin eteğinde bir zamanlar yaşlı bir bilge yaşardı. İnsanlar ona dertlerini anlatmak ve huzur bulmak için giderdi. Bu bilge herkesin gönlünü ferahlatacak bir sırra sahipti. Onun bahçesinde yaşayan, gümüş tüyleri olan bir kuş. Bu kuş yalnızca gece karanlığında şarkı söylerdi ve sesi dinleyenlerin ruhuna huzur getirirdi. Bir gün Roma'nın en işlek sokaklarında yaşayan küçük bir çocuk uyuyamadığı gecelerde bu kuşun şarkısını duyduğunu fark etti. Ancak sesi nereden geldiğini bir türlü bulamıyordu. Bir gece uyuyamadığı bir vakitte cesaretini toplayıp kuşun sesini takip etmeye karar verdi. Karanlık sokaklarda yürüdü, taş yolları geçti ve sonunda kendini yaşlı bilgenin bahçesinde buldu. Bahçe ay ışığının gümüşi ışıklarıyla parlıyor, ortasında bir çeşme şırıltıyor, akıyordu. Çeşmenin hemen yanında büyük bir ağacın dalında gümüş kuş oturuyordu. Kuş çocuğu fark etti. Yavaşça başını eğerek konuştu. "Ey küçük çocuk, neden buradasın?" Çocuk fısıldayarak cevap verdi. "Geceleri uyuyamıyorum. Sözlerin ve şarkıların bana huzur veriyor. Seni bulmak istedim." Gümüş kuş hafifçe kanadını çırptı ve ona şu yanıtı verdi. "Her gece insanların yorgun ruhlarına huzur getirmek için şarkı söylerim. Ama huzuru yalnızca dinlemekle değil, yüreğinde bulabilirsin."
Şimdi gözlerini kapa. Derin bir nefes al ve şarkımı hisset. Çocuk gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Gümüş kuşun melodisi kulağında yankılandıkça içini tarifsiz bir dinginlik kapladı. Daha önce hiç bu kadar huzurlu hissetmemişti. Sabah olduğunda çocuk uyandığında kendini yatağında buldu. O günden sonra her gece gümüş kuşun melodisini yüreğinde hissederek huzurla uyudu. Ve Bilge, gümüş kuşun şarkısını duyan herkesin geceleri huzur bulduğunu fısıldadı. Roma'nın en sessiz saatlerinde bile o küçük kuşun melodisi yankılanır ve tatlı rüyalara kapı açardı. Şimdi gözlerini kapa, derin bir nefes al ve gümüş kuşun melodisini hisset. Huzurlu uykular.